Evet, burada laf çok an itibariyle başladı ama yani başlamadan 5 saniye önce herkes son öksürüğünü öksürdü. Temizlediler boğazları ve Sayın Serhat Özcan aramızda, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sayın Hande Sarıoğlu aramızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Osman Karagöz aramızda, Sayın Osman Karagöz hoş geldiniz. Sayın Onur Mete aramızda, hoş geldiniz. Şimdi ben kafadan bir tasihte bulunalım. Yani bir düzeltmede. Derler ya eskiler, insanın ağrısı neredeyse canı orada atar. Benim diş biraz şey yaptı bugün. Yani böyle hafif bir kendisini hatırlattı, ağzının içindeyim diye. Dolayısıyla ayıptır söylemesi bir ağrı kesici attım. Kafa bir inceden güzel. <laughs> İzninizle. Konuklarım kendi aralarında konuşacaklar. Ben de muhabbete katılmaya çalışacağım buradan yeşil elma yiyerek.
Ne güzel.
Efendim hoş geldiniz tekrar tekrar.
Sağ olasın.
Onur Bey gitarınıza hoş geldiniz demedim. O da hoş geldi.
O da hoş gelmiş.
Bu eski gitar değil mi? Yani siz nasıl başlıyorsanız öyle gidiyorsunuz siz müzisyenler.
Evet, bayağı eski. İlk göz ağrısı.
Aynı enstrümanla gidiyorsunuz. Bunun
Gitarda birazcık şans işi, hani o tonun iyi olması, oturması biraz şansa da bağlı bir şey. Ve çok memnunum tondan ve hiç değiştirmeye ihtiyacı...
totemi var mıdır? Yani hani hayırlı bir gitar mıdır?
İlk göz ağrım bütün şarkılar ondan çıktı, o yüzden bir durumu var.
O zaman tamamdır. O büyük saygımız var, saygılarımız var. Dile gelecek birazdan. Zaten kendisiyle konuşacağız.
Evet.
Senden başlamak istiyorum.
Buyurun.
Herkes seni türbüşonla tanıdı. O yüzden hani biz sadece bugün gün içerisinde yaklaşık 20 tane gurme arkadaşlar, işte şeyle, degüstatörle falan nasıl doğru yazıldığını ve okunduğunu tartıştık. Ve hiçbirimizin ortak bir şey çıkmadı. Yani tirbüşon mu, türbüşon mu, turbuşin mi? Vallahi bile bir konsensüs yok yani.
Valla yok yok. Yani çok değişik söyleniyor hakikaten. Ben de Tiribişon diye biliyorum yani öyle yazılıyormuş. Bir Fransızca bilen
Tirbüşon.
Türbüşon.
birine sorduk, öyle söyledi. Ben onun yalancısıyım.
Bu bildiğin ortada kaldı ya.
Ya vallahi öyle.
Kısaca buna şarap açacağı desek.
Aynen öyle.
Vallahi evet, şarap açacağı. Seni Türkiye şarap açacağı olarak tanıdı.
Şarap. Evet, evet.
Hangi şarapları açtın ayıptır sorması? RTÜK, pardon çok özür dilerim.
Estağfurullah.
RTÜK kuralları gereği alkol sağlığa son derece zararlıdır. Devam edebiliriz.
İşte biz o zamanlar üzüm yiyorduk dizide.
<laughs> Bu galiba bakkalın, Laz bakkalın burnunu sıkmanla başlayan bir lakap.
Evet, evet. Bir yılbaşı gecesi bize üzüm vermediği için biz burnunu tirbişonla açıyoruz. Oradan çıkıyor bu espri.
Oradan
Yılmaz'ın yazması böyle. Tabii mizahta biraz abartı var canım.
var canım ya. Yani bir şey söyleyeceğim ama hani o sıfatın insan üzerine kalması nasıl bir şey?
Yani beni çok bağlamıyor. Kendi adıma bağlamıyor. Çünkü işimiz bu. Oyunculuk yani. Oyunculuk yaptığın zaman da bir şeylerle anılır oluyorsun ister istemez. Neticede ben rolleri yargılamıyorum. Sadece oynuyorum. Tirbişon da olabilir, başka bir şey de olabilir.
Şu anda mutfak araçlarından hangisin abi?
Şu anda herhangi bir mutfak aracıyla ilişkim kalmadı.
Mustafa abi. Yok mu?
Yok, yemek yerken ara sıra.
Ben özlüyorsan bir kepçe kazan bir şey söyleyelim yani ya. 3-5 ortaya pek.
Olur, yakında bir şey olur. Zaten hep yakıştırıyorlar ya öyle rolleri.
Estağfurullah ama sen hakikaten hani Türk izleyicisinin, Türk mizah izleyicisinin diyelim daha çok. Ağırlıklı çünkü mizahta yer aldığın için böyle başının tacı adamlardan bir tanesin.
Evet.
Dolayısıyla hani buraya geldim ve onur verdin bize.
Teşekkür ederim.
Onur da ayrıyeten gelmekle onur verdi.
Sağ olasın.
Yani anladınız mı? Kafalar karışık. Kendi aranızda yürüyün gidin. <laughs> Handeciğim hoş geldin.
Hayatımıza sen önce yollarda girdin. Muhtemelen ben bu kız yollarda da kalacak diye düşündüm. Yani Hande yollarda diye. Şoray çekilmişti. Ondan sonra Hande yollarda diye başlardı. 54 il mi gezdin?
Evet.
Yediğin içtiğin senin olsun derler ya. Sen gördüklerini boş ver, yediğin içtiğini anlatmaya başla. Hangi ilin yemeği güzel?
Yani yediğim içtiğimle ilgili olarak şöyle, o kadar ağır yemekler yedim ki bazı yerlerde artık programa sabahleyin serum yiyip akşamında öyle çıkıyordum. Hani bir şişe serum yemeden çıkamıyordum programa, öyle müptelası olmuştum.
Ha öyle. Peki hangi ilin güzeldi? Hani Çorum'un mu serumu iyidir, şeyin mi iyidir, Maraş'ın mı iyidir? Yani onu da bilelim.
Bir tane Hatay'da hastalanıp Gaziantep'te serum yedim. O çok iyiydi.
Ya o da güzelmiş ya.
<laughs> Çünkü biz her gün farklı bir ilde olduğumuz için ve canlı yayın yaptığımız için mecburen Hatay'da hastalanıyorsan Hatay canlı bağlantısının hemen bitiminde Gaziantep'e yol alman gerekiyor ki hem yarışmacıyı bul hem de işin gitsin. Hatay'da hastalanıyorsan yolu bu şekilde hasta olarak geçiriyorsun ve Gaziantep Hastanesi'ne kaldırılıyorsun.
Peki hep yemekten mi hastalanıyorduk hakikaten yani? Mide fesatı falan mı?
Yani şimdi ben çok etçil biri değilim. Çok et yemezdim. Biz 5 kişilik bir ekiptik. Bütün Anadolu'yu 5 kişi dolaştık. O ben haricinde diğer 4 arkadaşım sürekli et yiyorlardı ve çok ağırdı. İşte ben de onlara eşlik edeyim dedim. Ne var ya dedim, hani ben de yiyeyim dedim. Yiyince birden bünye kaldırmadı. 23 yaşına gelmişsin, yememişsin, yememişsin. Birden eşlik et diye yiyince öyle bir hastalık tabii hali.
Ortak danaya girdiniz herhalde bir gece ve ondan sonra...
Ama Allah'tan hani hemen toparlayabildi bünyem. Bir serumla ayağa kalkabildim ve yayınımı çıkartabildim.
Yani bir serumluk hastalıklarım var. Yani tek serumla ortadan şey yapabiliyor.
Allah tedavisi olmayan hastalık kimseye vermesin.
Amin canım, uzak olsun ve sen daha çok gençsin.
Evet.
Formu nasıl koruyabildin ayıptır sorması hani danaya girip de.
Aslında çok ben şeyim böyle çok zayıf bir insan değilim. Hani etine butuna dolgun biriyimdir.
Kim demiş onu?
Hani kemikliyim ama yine de çok zayıf asla değilimdir.
Çok güzel ya, kemikliyim. Bu da
Benim de kemiklerim iyidir.
Yani kemikli,
kemikler bence de aşırı kemik var ya.
<laughs> Kemikleri iyi sende daha.
kemiklerim kalın. Kemikler kalın olunca üstüne de et binince bazı yerlerin hani bölgesel olarak daha çok böyle etli butta oluyor diye bir açıklama yapabilirim.
Çok güzel oldu ya. Hakikaten böyle üzerine de et binince nereleri pardon. Hiç yani tabii biz
Yani bir Türk kadını olarak basen bölgesi.
Akdeniz kadını ağırlığı.
Evet.
Nereliyiz normal?
Rize, yani baba Rizeli, anne Trabzonlu, Karadenizliyiz. Ama ben doğma büyüme Akçakocalıyım.
Sen bildiğin Karadeniz.
Doğru.
Doğma büyüme Akçakoca.
O da Karadeniz.
Ha ya o da Karadeniz. Hani ben
Evet.
Batı Karadeniz.
Akdeniz falan bekliyordum ama Karadeniz çıktı.
Yok, evet.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ya şimdi ama bu da bir gerginlik yaratıyor tabii. Hani bir Karadeniz kızına sorabileceğin sorular da sınırlı. Yani fazla şey yapamıyorsun.
Yok, o damar bende yok. Ben gayet munis böyle.
Yok. Akçakoca'da açıldık biraz.
Evet, evet.
Damarı genişlettik artık.
<laughs>
Ey Allah ya. İyi tamam bakalım neler sorabileceğiz sana.